Hile yapıyorsun lan!
Atın bunu dışarı!
Ha, bırakın beni be! Bırakın!
Sen hep kazanacaksın.
Gene kazandın ha?
Ayağa kalk. Paraları ver. Bu Ahmet'in kaybettikleri. Cenaze masrafı, bu ölen hayvanlarımın, yok olan mahsulümün ve tedavi masrafım.
Gene kavga, gene kan! Kanun ayıracak bizi. Ya seni götürürlerse? Uzaklarda olacaksın, acı çekeceksin. Senin yanında olamayacağım. Dertlerini paylaşamayacağım.
Hayatım boyunca hep sizinle beraber olmak, mutlu yaşamak istedim. Ama bırakmadılar. Bırakmıyorlar!
Ne oldu burada? Burası namuslu ve turistik bir müessesedir. Ne olabilir ki beyim?
Adamların hastanede yatıyorlar.
O zaman onlara sorun.
Vallahi komiserim ne olduğunu anlayamadık.
Evet efendim, katiyen anlayamadık.
Sizi bu hale kim getirdi?
Hiç kimse getirmedi efendim. Biz birbirimize çarptık efendim.
Nasıl çarpmışsınız? <laughs> İyi çarpmışsınız.
Uyuşturucuları sakladıkları adres bu.
Niye yapıyorsun bunu?
Senin için.
Git buradan.
Neden?
Bu pislikten kurtulmanı istiyorum. Susun! Siz de susun, kesin çalmayı! Burada eğleneceğinize daha yararlı işler yapmaya çalışın.
Ne yaptığını sanıyorsun sen be?
Herkes gelsin buraya! Kalkın arkadaşlar! Bunu ezberleyinceye kadar okuyacaksınız, tamam mı?
Kendi hakkı için dövüşmeyen, yarın düşmanın hakkı için dövüşür.
Ne yapıştırdın bunu be?
Erkek olan gelip söksün.
Sen, gene mi sen?
Bunu sen de öğreneceksin. Kendi hakkı için dövüşmeyen, yarın düşmanın hakkı için dövüşür. Dön bakalım. Reklamımızı çok güzel yapalım. Çok güzel. Böyle reklam panosu her yerde bulunmaz.
Kendi hakkı için dövüşmeyen, yarın düşmanının hakkı için dövüşür.
Şarkısız sazsız, burası daha güzel değil mi?
Biraz konuşalım mı?
Bugün kendi hakkı için dövüşmeyen, yarın düşmanının hakkı için dövüşür.
Ne yapmak istiyorsun sen?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey? Olayları bilmiyor muyum sanıyorsun sen?
Biliyor musun? Ne biliyorsun?
Buraya geldiğinden beri yaptığın her şeyi.
Onların ne yaptıklarını da biliyor musun?
Belki biliyorum ama bu benim işim, kanunun işi. Sen gene çocukluğundaki gibi yumruklarını sıkıp, haksızlıkların karşısına çıkıp dövüştüğünü mü sanıyorsun? İnsanları kurtarmaktan çok kendine güvenini, gücünü ispat etmek hoşuna gider senin.
Hayat da bu değil mi? Güçlünün güçsüzü ezmesi.
Hapishane sana çok şey öğretmiş.
Doğru. Hapishane, hayatta yenilmenin acı okuludur. Bu kasabada çok şey öğrendim. İnsanların uyuşturucu, kumar ve fuhuşla nasıl suç işleyen kuklalar haline getirildiğini.
Peki sen bu insanları dövüşerek mi kurtaracaksın?
Sence ben geri zekalıyım. Ancak boş yere dövüşürüm, öyle mi?
Sen geri zekalı değil, hıyarsın, hıyar!
Öyleyse bu hıyarla gel de bazı gerçekleri gör. Gerçek işte bu, beyaz zehir.
Hemen buranın sahibini bulun, tevkif edin. Burayı kapatıyorum.
Nasıl olur beyim?
İkinci bir emre kadar kapatıyorum, o kadar.
Susturun şunu be! Defolun! Kapatıyorum burayı! Defolun! Yoruldun mu?
Hayır! Seni çok seviyorum baba!
<laughs> Bu gidişle eroin işi yattı.
Düzelecek. Her şey düzelecek. Onlar kapatırsa biz de açtırırız.
Sayın hemşehrilerim, burada toplanmamızın sebebi şu! Kasabamızın medarı iftiharı, Haşmet Haşmetoğlu'nun kasabamızı şereflendirmesi için toplanmış bulunuyoruz. Haşmet Bey varını yoğunu bu kasaba için vermiştir. Kasabamızdaki turistik tesisleri kurmuş, hepinizi zengin etmiştir. Gece gündüz demeden daima halkı düşünmüş ve halkın arkasında olmuştur. Onu kucaklayalım, karşılayalım, yürü!
Hadi yürüyün, onu karşılayalım, alkışlayalım! Hoş geldiniz beyim, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Hoş bulduk sevgili hemşerilerim. Sizler için geldim. Hep birlikte yücelteceğiz burayı. Hep birlikte. Hepimiz, hepimiz zengin olacağız. Aslan hemşehrilerim benim. Çok özledim sizleri. Merhaba, merhaba. Bu yakın ilgi beni gururlandırıyor. Ah, merhaba hemşerilerim. Aslan hemşerilerim, sağ olun, sağ olun. Ben de sizi çok seviyorum. Siz de yaşayın, çok yaşayın.
Hep arkamızda olduğundan adam olamadık.
Merhabalar, sağ olun, sağ olun, sağ olun kardeşlerim. Bu kasabayı yücelteceğiz.
Gördünüz mü beyim, ne muhteşem bir kalabalık.
Evet. Yarının büyükleri hep beraber size dünya kuruyoruz. Turist akacak bu memlekete. Bu kedileri kim topladı buraya?
Kim toplayacak beyim? O kediler de sizi karşılamaya geldiler.
Ne güzel, sağ olun.